Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir dolar TL analiziyle karşınızdayım. Videolarımızın devamı için analizlerimizi beğenip paylaşırsanız sevinirim. Konumuza dönecek olursak biliyorsunuz bir faiz olayımız var. Faiz artacak beklentisi var. Bu sebeple dolar TL'de ciddi düşüşler meydana geldi. Dolar daha da düşecek mi sorusu herkesin aklını kemiriyor. Hatta bunun yüzünden uykusuz kalan yatırımcı arkadaşlarımız vardır. Çünkü şu an gördüğüm kadarıyla Türkiye'de insanlar dolar almış durumda ve haliyle doların yükselmesini istiyorlar. Dolar düşecek dediğimde analizlerimde kızıyorlar ve sanki doları ben zorla düşürüyormuş gibi bir algı içine giriyorlar. Keşke yükselse de hepimiz kazansak. Hatta doları yani Fibonacci düzeltme seviyesine göre dolar 15 TL olacak diyenlerden birisi de benim. Teknik olarak dolara baktığımızda önceki analizimizde şöyle bir tobo göstermiştik. Bunun fiyatının 7.9'lara kadar bir yükseliş gösterebileceğini söylemiştik. Bunu fiyatlamazsa şöyle bir çift tepe oluşturacağını söylemiştik. Yaklaşık olarak 7.65'lere kadar, 63'lere kadar bir düşüş gelebileceğini söylemiştik ve dün itibariyle bu gerçekleşmiş oldu. Şu an gördüğümüz şöyle bir formasyon var arkadaşlar. Eğer şu toboyu fiyatlamazsa ufak bir oba oluşmuş durumda. Bunu da fiyatladığı zaman yaklaşık olarak hesaplarsak 7.6'ları tekrar görmüş olabiliriz. Yani görebiliriz. Uzun vade baktığımız zaman, yani uzun vade dediğim faiz zamanına baktığımız zaman faiz kararı 19 Kasım'da olacak. Yani 14 itibariyle baktığımız zaman şu zamana tekabül ediyor. Şöyle şuraya kadar. Buraya kadar bu fiyatlarda devam ettiği takdirde şöyle yüksek büyük hacimli bir obonun karşımıza çıkabileceğini gösterebilirim. Yani teknik olarak şöyle bir formasyonda oluşmuş olabilir. Bu da yaklaşık olarak 1 TL civarında. Bunu faiz kararıyla bize yansıtabilirler arkadaşlar. Başka anlatacağım Şu faiz kararından önce dolar alınabilir mi? Bence bu risk için almaya değmez. Çünkü yüksek hacimli fiyat hareketleri meydana gelecek bana göre. Herhangi bir yanlış kararınızda bu sizi bayağı üzecek, yani etkileyecek. Dolayısıyla faiz kararından sonra yatırımınızı yaparsanız sizin için daha olumlu olur. Bugünkü analizimizde anlatacağımız bu kadar. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Herkese bol kazançlar. Hoşça kalın.